Piyasada satışa sunulan her bir ürün, her bir mal güvenli, standartlara uygun üretilmiş ürün, mal olmak zorundadır. Bir işletmenin reyonunda veyahut da satış standında yer alan bir ürün, üzerinde taşıdığı markanın özelliklerine, üretim standartlarına sahip olması gerekmektedir. Özellikle sosyal medya hesapları üzerinden ünlü markaların taklit ürünleri satılmaktadır. Kısa sürede ayıplı mal haline gelen bu ürünler nedeniyle tüketicilerimiz maddi anlamda zarara uğramaktadır. Devlet birimleri veya yerel yönetimler denetim görevlerini eksiksiz yerine getirerek satışa sunulan her bir malın, her bir ürünün güvenli ürün, standartlara uygun üretilmiş ürün olmasını sağlamak zorundadır. Tüketicilerimiz düşük fiyat cazibesine kapılarak lütfen taklit ürünlere rağbet göstermesinler. Kısa sürede ayıplı mal haline gelen ürünlerle karşılaşmaları halinde tüketici hakem heyetlerine başvurarak yasal haklarını arayabilirler. Özellikle sosyal medya hesapları üzerinden düşük fiyatla satışa sunulan ünlü marka ürünlerini tercih ederken lütfen dikkatli olsunlar. Satın aldıkları malların orijinal, standartlara uygun üretilmiş mal olup olmadığını iyi araştırsınlar. Bazen de maalesef orijinal ürünlerin taklit ürünlerle değiştirildiğini ve orijinal ürün gibi satıldığını görüyoruz. Buna ilişkin tüketici mağduriyetlerine rastlıyoruz. Kamu birimleri, yerel yönetimler eksiksiz görevlerini yerine getirmelidir. Taklit, standartlara uygun olmayan ürünlerin üretimi yasak hale getirilmelidir.